Selamünaleyküm arkadaşlar. Hutting diye bir marka, Alman üretimi olduğu yazıyor. Böyle bir sistem var. Bunu deneyeceğiz. Cihazı açtık. Sesini sonuna kadar açalım. Hassasiyetimizi sonuna kadar yükselttik. Disk ayrımımız sıfırda. Threshold sonuna kadar getirdik. Şu reset düğmesine basalım. Öncelikle şöyle bir cımbızı bakalım. Diskimiz sıfırda. Tepki yok. Gümüş yüzük. Gümüş yüzüğü şöyle yirmi üç yirmi dört santimden gördüm. bir T L deniyoruz. on dokuz yirmi santimden. Şöyle madalyonumuz var. Onu deniyoruz. otuz üç otuz dört santimden bunu gördüm. Demire tepkisi sıfır. Disk kapalı olmasına rağmen sıfır. Bu cihaz çift sistem. Ground balance sistemi var. Şuradan tuneyi biraz yükseltelim. Şöyle pulse sistem gibi yaklaştırdığımızda net ses artıyor. yirmi üç yirmi dört santimden görüyor bu sefer. bir T L'ye bakıyoruz. Pulse'de ayrım maalesef yapmıyor.
İşte hassasiyetimizi düşürelim. Ama V L F kısmına geçtiğimizde demire tepki sıfır. Ekranda ışıklı olarak da görebilirsiniz.